Merhaba herkese. Bugün yeşil mercimekli bulgur pilavı yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 çorba kasesi bulgur, 1 çorba kasesi tam olmayacak yeşil mercimek. Tereyağımızı tenceremize alıp eritiyoruz. Yıkayıp hazırladığımız bulgurumuzu ekliyoruz. Daha önceden haşladığımız yeşil mercimeği ekleyip karıştırıyoruz. 3 su bardağı kaynar suyu pilavımıza ekliyoruz. Tuzunu da ekleyip kapağını kapatıyoruz. Pilavımız pişerken bir başka tavada 3 yemek kaşığı tereyağını eritiyoruz. Bu arada tereyağı az ya da çok isteğe bağlı. Tereyağımızı iyice kızdırıp altını kapatıyoruz. Pişen pilavımızın üzerine kızdırdığımız tereyağını döküp karıştırıyoruz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim.